Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün önümüzde gördüğünüz sürpriz yumurtaları açıyoruz. Benimkinin adı Victoria sürpriz yumurtası.
Benimki Eggo dinozorlu yumurta.
Evet. Şimdi hemen açmak istiyorum ve yumurtamı da inceleyeyim. Böyle benimki pembe renkte.
Benimki yeşil renkte gördüğünüz gibi.
İlk önce ben açacağım için hemen size gösteriyorum. Bu arada bu fulya kutusuna benziyor. Birazcık. Böyle üstünde karakterler var. Şimdi hemen açmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak.
Şöyle çevirip aç bence.
Olmuyor.
Yardım edeyim mi? Aferin.
Kapatalım. Bakalım ne çıkmış. Aa!
Bilezik ya da küpe.
Küpe. Bir tanesinde şey yok. Önemli değil o. Belki içindedir. Ama tek olmasa da güzel yine de. Kelebekle. Ben çok beğendim. Umarım diğer sürpriz yumurtalardan çıkar Victoria.
Şimdi de ben açıyorum.
Bu da kabıymış. Şekerlemesi de var. Ben dizeceğim çıkanları.
Ve
Aa!
tren çıktı arkadaşlar. Böyle paketin içinde yeşil bir tren.
Arkadaşlar bu arada benimkinin küpesi kırık olduğu için fazla beğenmedim. Ama yine de çok güzel. Ama yine de pek beğenmedim.
Bana tren çıktı. Ben bak.
Bakabilir miyim? Güzelmiş. Aa, içi de çık. <laughs> Evet.
İçi de mi var? Arkadaşlar şöyle bir içi var.
Arkadaşlar size tam içini göstereceğim. Böyle bir içi var. Bizim bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz benim butonuma tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.